Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Grock oynayacağım. Paranoid ve Zayn'le beraber girdik. Ama bu Grock rakibi kanser eden cinsten bir Grock. Tabi başarabilirsek.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ee, like atarak abone olarak destek olabilirsiniz. Bu aralar videolar sarmıyor herhalde. İzlenmeler düşük, yorum desen yok. Dün video atacaktım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Önceki günün videosuna bir baktım beş yorum gelmiş, dedim atma yani.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bazen diyorum atınca ne oluyor?
Karşı
Sonra diyorum atmazsan ne oluyor? <laughs> Şenol Güneş'in böyle bir lafı vardı. Ona atıfta bulundum. Hayabusa nereden başladı acaba? İnşallah red başlamıştır.
Grok çok güçlüdür.
Evet, güzel. Bizimki Blue'sunu almaya yakın, o da red'ini alır diye düşünüyorum. Şu buff'ı çekeyim şuraya.
Antiklerden sağ kalan var.
Güzel. Ya eskiden dönüyordun sen orayı. Niye dönmüyorsun?
Özür dilerim. Seni itmek istemedim.
Gord bozdu işi birazcık da. Nereye yürüyorsa. Şurayı da kapatayım da bari buradan gelip Akdeniz'e falan vurmasın.
Grok uyumayı sever.
Bizimki smite'ı duruyordur diye bir Q attım ona açıkçası. Durmuyorsa da aldı zaten.
Grok'a müsaade et.
Ne yapıyor o Hayabusa?
İlk kan.
Bu ne yapıyor? Taşlaştır bir şeyler.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
E, ikide iki attı bu Hayabusa. Yok muydu Q ya?
Yaşımı mı soruyorsun?
Neyse bir tur midi pushlattık. Base atayım. Canımı doldurup tekrar geleyim. Bundan alabilirim. Ayaz'a gerek yok zaten bu maç o kadar. Ayaz'ı daha sonra alsam da olur. Şöyle rakip red'e doğru bir gidelim bakalım. Darlamaya.
Saldır!
De çok fena kapatıyorlar beni.
Özür dilerim.
Rahat bırakmıyorlar.
Seni itmek istemedim.
Keşke dört olsam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Şöyle bir duvarla kapatayım orayı. Enti.
Saldır!
Grok uyumayı sever.
Saldır!
İyi yanından bakmak gerekirse aynen aynen.
Düşman katledildi.
Şu midi pushlatayım bir tur daha.
Hayabusa'nın nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Yine red'ini almaya gitmiş.
Yaşımı mı soruyorsun?
Hmm. Blue'yu yine bozarız o zaman. Gel bakalım böyle. Ya Gord! Git şuradan ya.
Grok'u karşına
İşimiz gücümüz var. Heh, dön oraya aferin dön. İşte bu. Bir buff'tan beklediğim performans. Bir daha bozayım hatta.
Grok çok güçlüdür.
Benim çirkinlik şaka mı? Ama öleceğim az daha zorlarsam.
Grok'a müsaade et.
Alsın o buff'ı bir daha bozamam zaten. Şuna bir Q atayım. A D C'miz yok ama maşamız var. O açıdan sıkıntı yok. Base atsam bir şey kaybetmeyiz diye attım ama inşallah savaş mavaş çıkmaz anlık.
Antiklerden sağ kalan var mı?
Ulti flash'ım var, oraya geleceğim, durun.
Katile bağladı.
Aa, biliyordum öyle bir şey olacağını. O yüzden base atmak istememiştim ama.
Grok çok güçlüdür.
Osman abim farmlıyor ya. Onu orada salmak lazım aslında. Çok da gitmeye uğramaya gerek yok da.
Saldır.
Yaşımı mı soruyorsun?
Şuralara bir bakalım. Okey. Stunladım lan, vuramıyoruz mu buna?
Takım arkadaşın katledildi.
Eudora flash.
Tamam.
O flash'ı atacaksın ya Eudora'yı oynuyorsan.
Seni itmek istemedim.
Bak durduk yere ben öleceğim. Allah o flash'ı atmıyorsan Eudora'yı oynamayacaksın kanka. Zaten kırk sekiz oran Eudora'm vardı.
Savaş büyüsü beklemedi.
Grok'u karşına alma.
Aslında yine de Hayabusa'nın üç skor olmasına rağmen temposunu bayağı kırıyoruz.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ee, Lancelot'la aynı farmı. Ama Carmilla da beni buralara sokmuyor ki. Şuna bak, çok fena kapatıyorlar beni.
Grok'a müsaade et.
Saldır!
Eudora'dan kaplumbağa varken üst koridora bir gank.
Düşman katledildi.
Burası tehlikeli bu arada.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay çok yanlış attım ultiye.
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkabilir miyiz buradan? Çıkamayız ya.
Grok.
Hayabusa'ya direkt koymam lazımdı o ultiyi. Enti. Aha flash'ı şimdi attı.
Düşman katledildi.
Destek veremiyoruz. Nasıl vereyim? Herkes beni
Antiklerden sağ
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> beni dövüyor herkes. Yani.
Kuleniz yıkıldı.
A D C Yu Zhong diye bir şey yok. Yani Ruby falan okey de Yu Zhong'un A D C'de güçlü olduğunu düşünmüyorum.
Grok uyumayı sever.
Şimdi bu saatten sonra Hayabusa'yı yeterince darladık. Oyun yapmam gerekiyor.
Grok'a müsaade edin.
Birilerini tutmam gerekiyor. Ama beni kim takip edecek?
Ulti hazır değil.
Ultin yok. Okey.
Grok çok güçlüdür.
Gizlenle bir şeyler yapabiliriz. Açıkçası. Yok.
Yaşımı mı soruyorsun?
Yu Zhong ulti mi açmış? Nereye geliyorsun? Ultiyi açtın.
Grok'u karşına al.
Peki. Güzel oynadı. İyi bari takip ettik bu sefer.
Düşman ikide iki attı.
De fight'ı biz kaybettik yine. Ben ne anladım bu işten?
Kadar.
Heh, tamam, bu öldüyse. Okey, shutdown'u da aldık.
Antiklerden sağ kalan var mı?
Savaş büyüsü bek.
Dolaşım oyuncusunun görevi bunlar zaten.
Seni itmek
Böyle boş boş haritada rahatsız etmek, rakibe rahatsızlık vermek.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Rahatsız gibi oynayacaksın yani. Herhangi bir amacın olmayacak oyunda.
Saldır!
Grok uyumayı sever.
Onu mu keselim? Keselim abi. Kesebilirsek tabii. Oo, kapatıyorlar burayı. Yok yok. O çar farm atma çarı ama. O yüzden gelmiyorum şu anlık.
Katledildi.
Özür Seni itmek istemedim.
Ya doğru tam şeysin ya. Biz bunu kesme ihtimalimiz var mı ki?
Tamam.
Şurayı şimdiden kapatayım da.
Grok
Takım arkadaşın
Kesemeyiz gibi. Aynen. Zor. Biraz daha item lazım şeye.
antiklerden sağ kalan
yıkıldı.
Osman abi, Osman abi diye gezineceğinize oyun oynayın ya. Neyse base atıp geleyim.
Grok'a müsaade edin.
Ama bu dizilimde şey Yu Zhong X P olsaydı, Masha Gold olsaydı daha iyi bu arada.
Öndeyiz. Tamam.
Ne fotosu oğlum, maçtayız.
Teşekkürler.
Durun.
Gerçekten bu arada
Grok
paranoid olmak da zor iş. Ben tilt olurum mesela böyle zor bir maçta biri gelip benimle foto çekinmeye çalışsa maçın ortasında.
Düşman katledildi.
Şu arkadakini de kapatın lan bari. Çıkabilir miyim buradan acaba?
Düşman seri katile bağladı.
Hay anasını ya. Bu kadar sırayla gelemez stunlar. Peş peşe geldi full. Vallahi peş peşe geldi. Şans eseri attılar.
Takım arkadaşın katledildi.
Bilerek de atmadılar da neyse.
Ezip geçti.
Kes onu da.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Grock'u karşına alma.
Tamam. Tamam. Altında öndeyiz.
Şöyle bir şuralarda rahatsızlık verici bir şeyler daha yapabiliyor muyuz acaba?
Mı soruyorsun?
Kardeşim ben sizi kurt- kurtarmak zorunda mıyım ya? Buna bir pasif çalışırsan kesersin.
Düşman katledildi.
Okey.
Grok
Gord ne vuruyorsun be? Döndü döndü.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Çok iyi. Şurayı kapatalım da gelmesin.
Rakipsiz. Saldır. Tamam. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Kardeşim. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Hayvanat bahçesi gezisi mi? Turistik gezi mi burası? Ne foto foto diye dolanıyorsunuz?
yaşımı mı soruyorsun?
Şafak Vadisi'nin ortasında.
Tamam. Saldır.
Özür dilerim. Seni itmek istemedim.
Gel gel gel. Olur böyle şeyler.
Buraya kadar. Saldır.
Kaçtım.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Emir Onela diyor.
Seri katil.
Flash'ım vardı, atmak istemedim ya. Adam çok yakındı ya.
Düşman lordu katletti. Düşman seri katile susamış.
Onu oradan kurtarabiliyoruz mu? Tamam, birisini kestik çıktık.
Grock'a
İyi maç uzadı. İyi yanından bakalım.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Grok uyumayı sever.
Saldır! Geliyorum.
Burada olduğumu bilmiyorlar. En azından maviyi aldım.
Grok'u karşına al.
Gord çok iyi oynuyor ya. Şey.
Toplan!
Hiçbir şey sıkıntı değil de Gord sıkıntı.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Güzel bir oyun yapmamız lazım.
Tamam. Kuleniz yıkıldı.
Antiklerden sağ kalan var.
Kuleniz saldırı altında.
Yaşımı mı soruyorsun?
Kuleniz yıkıldı.
Grok'u karşına al.
Toplan! Saldır!
Öldü.
Buraya kadar.
Ucundan yetişti vallahi kafa. Başka şekilde atamazdım onu. Şuradan biraz agrosunu alayım.
Özür dilerim.
Güzel.
Seni itmek istemedim.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Eudora öldü.
Grok uyumayı sever.
Saldır!
Ejderi basmış saldır diye geliyor da. Ne kadar mantıklı.
Düşman katledildi. İkide iki.
Okey, bu sefer iyi oynadı.
Düşman seri katile bağladı.
Ama ölme ihtimalimiz var mı burada acaba? Yokmuş.
Antiklerden sağ kalan var.
O Q'yu vurmamam gerekiyordu bu arada. Herhalde sallarsın beni diye düşünüyorum.
Kana susamış.
Yani. Birimiz Grock, birimiz Ruby sonuçta.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok, okey, salmayacaksın, anlaşıldı. Biz bunu kesebilir miyiz ki?
Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Kestik.
Lord'a saldır.
Grok'a müsaade edin.
Ruby kafayı takmıştı bana. Enteresan bir şekilde. Yani benden de bir Apex Bloodfed performansı beklemeyin arkadaşlar. Wassa'nın Grow'da maksimum bu oluyor yani.
Grok çok güçlüdür.
Flash'ım yok. Yakalanma.
Tamam.
Çık çık, harita dışından gel. Aynen. Güzel.
Grok sever.
Oynarız bile burayı lan, toplan. Lord'u alıyor görev adamı. Bence gayet mantıklı. Okey, olay yerinden uzaklaştı bu da.
Takımın lordu katletti.
Ama kesip de alırdık Lord'u. Ulti flash'ım gelecek Lord'a doğru.
Takım arkadaşın katledildi.
Antiklerden sağ kalan var.
Eudora onu sen tekleyemiyorsun ama deniyorsun her seferinde de. Gizlen basayım, belki kurtarırım.
Takımın bir kule yıktı.
Yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Gizleni de boş harcamış olduk.
Özür dilerim.
Build'de mi bir hata var? Eudora'dan hiç hasar da çıkmıyor onlara. Lord'u mu yavaşlatsam acaba?
Grok'a müsaade.
Ya da hiç gerek yok zaten, her şekilde erken girecek. Ulti flash koyabilirim buraya ya.
Saldır!
Grok çok güçlüdür.
Takımın bir kule yıktı.
Grok'u karşına al.
Okey. İyi lan, korkuta korkuta tüm kuleleri aldık.
Geri çekil.
Özür dilerim.
Varlığımız yetti.
Seni itmek istemedim. Yaşımı mı soruyorsun?
E taşlaştıktan sonra bir de kesseydik onu bir Q falan atıp. Olmuyor muydu öyle?
Antiklerden sağ kalan var.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Arada kaldılar. Biter biter. Burası oynanır.
Düşman katledildi.
Paranoid abim de girdi.
Katledildi.
Tamam. Ona da vur.
Düşman ikide iki attı.
Lan oğlum niye geriye kaçıyorsun Eudora?
Buraya kadar.
Q atsan ölecek ya adam.
Teşekkürler. Rakipsiz.
Zayn. Zayn ya, bu çocuk oynuyor bu oyunu. Kuleye de vur, bir iki tane de kuleye al bari.
Takımın bir kule yıktı.
Ölümsüzlüğü de geldi. Güzel.
Saldır.
on sekiz dakika nasıl sürdü bu maç ya? Daha kısa gibi hissediyorum ya da daha mı kısa sürmeliydi acaba?
Düşman katledildi.
O kadar zorlayıcı bir maç mıydı bilemedim. Bence değildi çünkü. Güzel maç da bitti burada. En azından bir tane dolaşım videomuz olmuş oldu. Daha iyisini çekersem daha iyisi de atılır. Bir maç daha girelim bakalım. Bir iki maç daha. Neler geliyor başımıza. Bu şekilde rahatsızlık verdim sadece maç boyunca ve bir şekilde Lancelot farmladı ve kazandık. Like atarak abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.